Bu doğrunun eğimi 3'tür. Buna dik olan doğrunun eğimi de bu sayının tersinin ters işaretlisi, yani eksi 1 bölü 3 olacaktır. Bu noktadan geçen doğru da genel nokta olarak bunu kabul edersek bunun eğimi de eksi 1 bölü 3'e eşit olur. Y eksi eksi 2'den y artı 2 diyelim. Y'ler farkının x'ler farkına oranı eşittir eksi 1 bölü 3 diyebiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3y artı 6 eşittir eksi x artı 1 elde ederiz. Hepsini sol tarafta toplarsak 3y artı x artı 5 eşittir 0 elde edilir. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Ortak noktada x'ler ve y'ler ortak olduğu için y'lerin aynı olduğu bu yerde x eksi 2'yi 4 eksi x'e eşitleyebiliriz. Buradan 2x eşittir 6 ve x eşittir 3 çıkar. Ortak nokta olduğu için y'ler de ortaktır. Buraya veya buraya x'i yazarsak y değerinin de 1 olduğunu görürüz. Dolayısıyla koordinatlar toplamını sormuş. Cevap C seçeneğidir. K noktası CD'nin orta noktasıdır. Önce bunun koordinatlarını bulalım. 3 ile 1'i topladık 4, yarısı 2. 5 ile eksi 1'i topladık 4, yarısı 2. Şimdi AB'nin orta noktası değil, K 2'ye 1 oranında bölmüş. Buraya biz A dersek burası 2A'dır. Toplamda da 3 tane birim oluşur burada. Şimdi 6'dan 2'ye bu şekilde gidecek olursak 6'dan 2'ye x bileşeni azalmış. Ne kadar azalmış? 4. 2 parça 4 azalırsa bir parça 2 azalır. Burada bir parça var. 2'yi 2 azaltırsak 0 elde ederiz. B noktasının koordinatı 0 olur x bileşeni. Tekrar bakalım. Eksi 2'den artı 2'ye 4 birim artmış. 2 parçada 4 birim artarsa bir parçada 2 birim artacaktır. Dolayısıyla 2'nin üzerine 2 ilave ettiğimizde B noktasının ordinatı da 4 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu iki doğru y eksenine göre simetrik olduğu için burası tam orta noktadır. AB uzunluğu 4 olduğuna göre burası 2, burası da 2 birimdir. B noktası y'si x'in eşit olduğundan dolayı bu noktanın x'i ve y'si 2 birim olacaktır. Çarpımları da 4 olur. Doğru cevap E seçeneği. Birinci açıortay doğrusunda y eşittir x denklemi vardır. Dolayısıyla bileşenler birbirine eşittir. Burada eşitlik yaparsak 2a eksi 3 eşittir a artı 1 çıkar. A'yı buradan 4 buluruz. Şimdi değeri yerine yazarsak burası da 5, burası da 5 olur. Pisagor teoremini uygulayacak olursak Hipotenüs uzunluğunu ya da uzaklığı 5 kök 2 olarak buluruz. Doğru cevap. İkinci açıortay doğrusu y eşittir eksi x'tir. Çizecek olursak bu şekilde tam ortadan giden bir doğru. Y eşittir 6 doğrusu da şöyle x eksenine paralel bir doğrudur. Zaten buradaki açımız 135 derecedir. Şurası da 45 derece. Burası 45 derece. Geniş açı sorulduğundan dolayı şuradaki açı söyleniyor. Yöndeş olduğundan dolayı da yine 135 derece olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Orijinden geçen doğruların genel denklemi y çarpı mx şeklindedir. M burada eğim olduğuna göre y eşittir eksi 3 bölü 4 x diyebiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 4y eşittir eksi 3x olarak bulunur. Y'ye burada 3k, x'e de 4k diyebiliriz. Eksi veya artı olması fark etmez. Uzunluk olarak ya da uzaklık olarak 15 birim deniyor. 3k'nın karesi artı 4k'nın karesi dediğimiz zaman bu uzunluğun 15 birim olması gerekiyor. Buna göre 9, 16 daha 25 yaptığı için 5k eşittir 15'ten k'nın 3 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Burada en küçük olanlar eksi 3 ile 4'tür. K'ya 1 verirsek dolayısıyla 3 yazdığımız zaman 9, 3 yazdığımız zaman 12 olur. Toplamlarından da eksi 3 çıkar. Doğru cevap D. İkinci bölgede absisler negatif, ordinatlar pozitiftir. Buna göre a eksi 1 küçük 0 dersek a büyüktür 1 elde ederiz. A artı 5 büyüktür 0 dersek buradan da a büyüktür eksi 5 elde ederiz. Bu aralıktaki sayıları yazarsak eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0'dır. 5 farklı tam sayı değeri vardır. Doğru cevap C seçeneği.